Merhabalar. Bugün kelimem suchen. Suchen aramak demek. Untersuchen. Untersuchen. incelemek, araştırmak, soruşturmak, muayene etmek anlamında. Durchsuchen. Durchsuchen. Dikkatle araştırmak, arama, yapmak veya aramak anlamında. Versuchen. Versuchen denemek, tecrübe etmek anlamında. Aus suchen. Aus suchen, seçmek, toplamak, ayırmak anlamında. Kelimelerimizi tekrar edelim. Untersuchen, untersuchen, durchsuchen, durchsuchen, versuchen, versuchen. aus, aussuchen aus